أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Kıymetli Avrupa Yardım Vakfı bağışları, bugün Tanzanya'nın Mtakuja bölgesinde hayırsevenlerin desteğiyle bir su kuyusunu daha açmanın sevincini yaşıyoruz. Bu mübarek kuyunun adı Merhume Elfiye Çakmak, Merhum Ahmet Çakmak su hayratı olarak belirlenmiştir. Kendisini hayır ve infak yoluna adayan bağışımızın desteğiyle burada yaşayan iki bin kişi temiz suya kavuşacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsan olduğunda emel defteri kapanır. Üç şey bundan müstesnadır. Sadaka-i cariye, faydalanılan ilim ve kendisine dua eden salih evlat. Bu su kuyusu ahirette irtihal eden merhume Elfiye Çakmak ve merhum Ahmet Çakmak adına bir sadaka-i cariyedir. İnşallah bu hayır onların amel defterlerine kesintisiz ve sevap olarak yazılmaya devam eder. Rabbimiz kendilerine rahmetiyle muamele eylesin, makamlarını cennet eylesin. Bu güzel hayra vesile olan kıymetli bağışımıza teşekkür ediyoruz. Rabbimiz infaklarını kabul etsin, dünya ve ahirette mükafatlarını kat kat versin. Bu kuyudan su içen herkesin duaları ebediyete göçen büyüklerimizin ruhlarına ulaşsın. Allah bu hayrı kabul buyursun. Amin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fih.
Amin.
İnnaka la tukhliful mi'ad. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kwa sauti, kwa sauti. Huku mna, mnarusha maji juu.
Rusheni maji basi yaonekane.
Eh. Twende sasa, maji, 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 maji. Twende, twende kwa sauti tena. Maji, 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 maji.
يا ملاذ الخلق في يوم المعاد.
أنا يا ربي أرجو منك عفوا، فاعف عن ذنبي وحقق لي مرادي. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانتشت.